Nemrut'un yaktığı dev ateşe su taşıyan karıncanın ibretlik hikayesini biliyor musunuz? Sonuna kadar izleyin. Çünkü karıncanın verdiği ibretlik cevabı her Müslümanın öğrenmesi gerekiyor. Bu kıssadan hisse çıkarmadan önce Allah rızası için yorumlara Subhanallah yazıp abone olarak hayrı yayan yapan gibidir hadisine nail olalım. Zalim Nemrut, Hazreti İbrahim'i öldürmek için devasa bir ateş hazırlattı. Ardından büyük bir mancınık kurdurarak İbrahim aleyhisselamı hazırlattığı alevlerin içine fırlattı. Ateş o kadar büyüktü ki alevler arşa kadar yükseliyordu. O an herkes nefesini tuttu ve çaresizlik içinde olan biteni izledi. Tam o esnada alevlerin yakınında küçük bir karınca belirdi. Ağzında küçücük bir damla su taşıyan karınca hiç düşünmeden ateşe doğru ilerledi ve ağzında taşıdığı bir damla suyu alevlerin yakınına bıraktı. Karıncaya sordular: "Be hey gafil, bir damlacık su koskoca ateşe ne yapabilir ki?" Karınca cevap verdi: "Bir şey yapmayacağını ben de biliyorum ama hiç değilse tarafım bilinsin istedim." Videoyu sevdiklerinize göndererek hayrı yaymayı unutmayın.